Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece e, Tarot'tan hangi konuda rehberlik isteyeceğiz diye sorarsanız, bu gece e, izleyici isteği üzerine yine e, aklımdaki kişi karmasını ödeyecek mi? Yani bana yaptıklarını veya işte başkalarına yaptıklarını çekecek mi? Ve ne yönden karma ödeyecek? Hani bu neyle alakalı olacak? Hayatının hangi bölümüyle alakalı olacak? Buna bakacağız. İki deste haline hazırladım. Limon kuvars sarı deste ile kristal kuvars kırmızı deste arasında odaklanıp seçin. Limon, kristal. İkisi de kuvars ama birisi cam gibi kristal, birisi sarımsı limon kuvars. Ben hemen limonu seçenlerle bakalım başlıyorum. Limon kuvars seçenler, aklınızdaki kişi nasıl bir karma ödeyecek? Ermiş, yıldız, aziz, araba. Şimdi bu kişi uzun bir süre bekar kalarak ve istediği bir partnere kavuşamayarak, yani aslında bu kişinin aklında tek bir kişi olacak, dilediği tek bir kişi olacak. Yani hayatına almak istediği tek bir kişi olacak. Bütün umutlarını buna bağlamış. E, kova, boğa, yengeç, başak enerjilerini veriyor. Ve e, bu kişinin böyle çevresi sanki bu insanı istemeyecek ve bu kişi karmasını o kişiyi bekleyerek ödeyecek. Yani burada ciddi bir e, sıkıntı veriyor. E, ve aslında ona destek olacak bir kişi olacak, ondan tavsiyeler alacak. Hatta böyle bazen bu insan psikolojik desteğe de ihtiyaç duyabilir, ruhani desteğe de ihtiyaç duyabilir. Yani böyle öğretmendi veya işte hocaydı, din adamıydı, birileriyle görüşmek durumunda kalacak. Bu kişinin karması ona psikolojik sıkıntı olarak geri dönüyor. Yani e, maddi anlamda da mesela işinde ilerlemek istiyorsa ilerleyecek fakat bereket yok. Hani bu destede çok böyle işinde ilerleyemeyecek ya da işte çok hayatı olumsuz gidecek değil ama şöyle söyleyeyim, bir kavuşmak istediği insanla, ama bu insan onun için hayatındaki her şeyden önemli. İşinden, gücünden, kariyerinden. Bir türlü ondan ne bilgi alabilecek, ne haber alabilecek, ne kavuşabilecek, ne evlenebilecek. Aslında tek dileği bu kişiyle bir yuva kurmak, ilerlemek olacak. Ama bu ilişkiyi ya ilerletemeyecek ya evlenemeyecek, bekar kalacak, uzunca bir müddeti veriyor.
Ama dediğim gibi bu kişi bu olaydan sonra da hayata küsecek. Yani içe çok yönelecek. Bir daha kimseyle görüşmek istemeyecek. Dış dünya ile bağlantısını kesecek. Ciddi acılar çekecek. Manevi arayışa yönelecek bu kişi. Yani belki de, e, sizi bu duruma sokmuştu. Sizi bu ermiş kartının pozisyonuna sokmuştu. Şu an, e, bu kişinin karmasında şu görünüyor. Aynı size yaşattıklarını başkası ona yaşatacak. Ve burada gerçekten, e, bu kişi aslında yaşadığı ilişkilerde tek taraflı düşünen, sadece kendini düşünen bir insan. Onun da karması aslında bu standart kafa yapısı olarak veriyor. Yani çok sabit fikirli, çok dindar bir insan olabilir. Ee, ve böyle sanki onun kurallarına uymayan birisi çıkacak karşısına ama çok isteyecek onu. Ya da onun ailesine uymayan, onun çevresine uymayan birisini çok isteyecek. Bu siz de olabilirsiniz anlattığım. Hani illa başkası olmak zorunda değil. Ve, e, yani insanlardan yardım görmek istediği konularda, e, ortada bırakılacak. Yani, e, mutlu bir aşk beklerken yani ona kalan sadece şu olacak: kendi yolu. Hani aşkla ilgili çok kötü, olumsuz bir dönüş alacak. Ama burada, e, yine aslında kendi düşünce yapısından, kendi sabitliğinden sevgi, şefkat ve anlayış isteği hiçbir zaman tatmin olmayacak bu kişinin. Yani kariyerden çok bu kişi aşk hayatında karmalar ödeyecek. Ee, ve sanki böyle bundan dolayı da özellikle maneviyata hiç yönelememiş bir insansa ya da işte hiç dindar değilse mesela bu kişi bu aşk ilişkisinin tutmamasıyla birlikte çok kendini ya maneviyata ya ruhaniyete ya dine çok adayacak. Yani bir türlü neden olmuyor, neden başaramıyor diye duaya ve de, veya meditasyona çok saracak bu insan. Ee, ama bu onun tabii ki hani olumlu yönde kendini geliştirmesini de sağlayacak. Yani bu kişi daha olgunlaşmamış. Belki de size çektirdikleri ondandı. Hani daha çocuk gibi. Ama bu çektiklerinden sonra çok büyük olgunluğa erişecek. Yani onun karması da bu. Çok çekecek ama bir olgunluğa erişecek. Fakat şunu görüyorum. Bu kişi o kişiye ulaşamazsa size dönecek. Size daha cesur, daha kararlı, daha sabırlı bir şekilde gelecek. Çok enteresan veriyor. Yani bu kişiyle sizin, e, yaz aylarında özellikle de böyle Temmuz ayı gibi, Haziran sonu Temmuz ayı gibi görüşmeniz olabilir.
E, çünkü burada Nisan'a kadar bu sürecin çözülmesini veriyor. En geç de Kova dönemini veriyor. Yani gelecek senenin Ocak aylarını veriyor en geç. Ocak, Şubat başı. Hani bu dönemler arasında bu kişi size geri dönmek isteyebilir ama gerçekten yeni başlangıçlar yapacak şekilde, yani kendini yenileyerek gelecek. Ve siz sanki tanıyamayacaksınız bu kişi geri geldiğinde. Çünkü bir insanı çok istemiş, yani bir türlü olamamış ve ondan sonra geliyor. Ha, bu illa başkası olmak zorunda değil. Onu da söyleyeyim. Siz de olabilirsiniz. Belki de sizsiniz ama sizin yokluğunuz bu kişiye çok acı verecek. Özellikle de ailesi, çevresi size karşıysa bu kişinin, değer yargıları olarak uyuşmuyorsanız ya da dini farklılıklar varsa ya da eğitim, kültür anlamında çok farklıysanız, sosyal statü anlamında farklıysanız bu sizsiniz. Boğa, yengeç, kova, başak burçlarına mensupsanız bu siz olabilirsiniz. Ama değilse burada anlattığım hikaye ve bu kişinin şu an hayatında birinin var olduğunu biliyorsanız bu o kişi. Yani şu an hayatında aklınızdaki kişinin biri varsa o kişiyle bir türlü kavuşamayacak. Bir türlü bu ilişkinin tamamı erme süreci olmayacak. Evlilik olmayacak. Sonlanma olacak yani. Ve burada bu kişi teselli olarak size gelecek. Sizin ayağınıza gelecek. Karması da bu. Yani başarısız bir ilişki, tek istediğim o dediği, çok dilediği bir insan ama onunla bir başarısızlık, belki de ilişki olmayacak ama platonik takılacak bu kişiye. Ama bir türlü olamayacaklar çünkü açılamayacak dahi bu kişiye. Bu da mümkün. Yani illa gidip birisiyle ilişki yaşamayacak. Belki platonik, uzaktan uzağa çok sevecek ama ailesel ya da dini farklılıklardan ötürü ya da geleneksel e, farklılıklardan ötürü bir türlü olmaz diye düşünüp içinde yaşayacak bu durumu. O da mümkün ama bu onu çok olgunlaştıracak. Çok büyük acılar çekecek aşk anlamında. Evet, bu kişinin zenginlik ve yükselme hayali çok fazla. Yani ben zengin olacağım, çok büyük işte onur kazanacağım, e, gururlanacağım. O kişiye karşı özellikle. Yani burada bir, bir kişi araya girecek, bir karmik partneri veriyor. Yani bu kişinin hayatına biri girme ihtimali çok yüksek. Ya da çevresinde yanlış insanlar var. Bunlardan çok kazık yiyecek. Bakın burada da iki senaryo veriyor. Şimdi hayatına yanlış bir insanı alabilir ve bu insan onu maddi anlamda da sömürüp yine de evlilikle tamamlanmayabilir birliktelikleri. Bu birinci senaryo. İlk karması bu.
E, bu kişi yüzünden maddi kayba, hatta onurlu bir işi varsa onurunu, gururunu kaybedecek. Yani aldatılabilir, fakirleşebilir. Bunlar bir versiyon, bir versiyonda da diyelim bu kişi platonik birine aşık oldu ama ailesi kabul etmedi. Ee, ve size geri dönmek istiyor. Bu kişinin zaten hani maddiyatla çok alakalı, çok zengin olmak isteyen ya da zengin bir insan, onurlu, şerefine çok dikkat eden ya da yüksek mevkide çalışmak istiyor. Bu kişi size döndüğünde çok, e, maddi karma da ödeyecek. Yani çok büyük para kaybı olacak çevresindeki yanlış insanları dinlediği için. Yani onlara sanki para kaptıracak bu kişi. Ve geldiğinde o beklediği onur ya da zenginlik hiçbiri olmayacak size geldiğinde. Karması bu bu kişinin. Soyulmuş, dövülmüş, sokağa atılmış şekilde gelecek. Ha, ama siz ister misiniz bilmiyorum tabii. Evet, bakın burada özellikle de ev hanesini kaybedecek bu kişi. Ya da evim dediği kişiyi kaybedecek. Ya çok aşık olduğu kişi bu kişi ya da aile fertleri içinde yanlış insanlar var. Hani onlara sığınıyor belki de. Ya da işte sizi ailesine tercih etti belki de. Bu insanlardan ciddi kayıplar, özellikle de maddi kayıplar. Ee, sonsuz sandığı şeyler sonlanacak bu insanın. Yani aile bağları, belki maddi durumu, ben kaybetmem, ben biriktiririm, işte ben zenginim. Ya da bir ilişkisi var, bitmeyecek, evlenecek zannediyor. Hani sonsuz olacak zannediyor. Bunu kaybedecek. Sonsuz sandığı bağlantılar bitecek. Evet, güç ve kariyer odaklı bir insan. Yani bunu kazanmak için de elinden geleni yapacak fakat karması, e, şu, gücünü kaybetmek. Yani hayatının iplerini bir türlü eline alamamak, gücünü kaybetmek, ipleri hep başkasının eline vermek. Ya ailesi yönetiyor ya hayatına giren yanlış bir insan yönetiyor bu kişiyi. Evet, hep birini özleyecek. Yani bunun da karması bu. Birisini kaybedecek dediğim gibi, yani bir aşık olduğu birini kaybedecek. Ee, ya da sahip çıkamayacak ya da işte ayrılık olacak ya da hiç daha evlenemeyecek ya da hiç platonikken adım atamayacak ama bu kişiyi hep özleyecek, hep vicdan azabı çekecek. Evet, onu beklemiş bir insan ya da bu kişi hep birisini bekleyecek ama dediğim gibi ya bir türlü iletişim kurulamayacak ya da arada çok büyük farklılıklar var. Bu kişi kendini ondan aşağı görüyor da olabilir. Hani, e, tek dileğim dediği, yıldızım dediği, ben çok aşığım dediği insandan kendisini aşağıda görüyor olabilir. Bu yüzden bir türlü iletişime kendisini açamayacak.
Sürekli de kısıtlamalar olacak hayatında. Yani her şeyi takip edilecek, izlenilecek. Çevresi çok bu insanın zaten baskıcı. Yani böyle cam fanusta olabilir bu kişi ya da çevresinde çok tanınan, bilinen bir insan. Dediğim gibi hani yüksek onur, yüksek şeref görmesi gereken bir insan ama bu yüzden de kendini aşka açamayacak. Hep korku çalıştıracak. Ve bu çalıştırdığı korkudan dolayı da hayatının aşkını kaçırıyor. Hatta çok da özleyecek. Yani bu kişi artık onun için ölü haline gelecek ve kaybettikten sonra da ömür boyu çok özleyecek. Karması bu bu insanın. Sevdiğini kaybetmek. Belki de sizsinizdir kaybedeceği insan. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk deste. Hemen gelelim. İkinci destenin karması neymiş? Ay çok güzel, ben çok sevdim bunu. <laughs> Kristal kuvars. Bakalım. Kupa beşli, para prensi, beş tane verdi burada. Denge ters, kader çarkı ters. Oo, araba. Hep arabayla bitiyor. Bakın buradaki insanın, e, duygusal ilişkileri hep yıkımla sonuçlanacak bir. Bu birinci desteden daha günahkar bir kere. Bu, e, kristal kuvarsı kim seçtiyse bu size çok büyük etmiş. E, dönüşü, bu kişiye dönüşü hem maddi hem manevi hem psikolojik olacak. Bu kişinin hayatı alt üst hale gelecek. Ciddi karma ödeyecek bu kişi. Az buz değil, ciddi karma. Yıllar sürecek bir karması var bu insanın. Bir kere hiçbir ilişkide dikiş tutturamayacak. Sizi terk ettiyse, bıraktıysa çok pişman olacak. Ee, gelen tekliflere bile, e, sırt dönecek, e, istemeyecek. Ve aşk hayatını bir türlü düze sokamayacak. Yani sizi özellikle ortada bıraktıysa, size verdiği sözleri tutmadıysa belli bir süre sonra ciddi bir pişmanlık yaşamak ve mutluluk umarken bütün, e, sizden sonra gelen ilişkilerinde de hep acı dolu bitişler yaşayacak. Öyle nasıl bir beddua ettiyseniz, buraya beddua falan mı ettiniz, ne yaptınız? E, değer bilememesi nedeniyle sizi de kaybettiğini anlayacak. Yalnız buradaki insan da sanki böyle bir çıkış yolu arayacak. Yani başına gelecekleri anlatacağım şimdi, çok büyük şeyler gelecek de çıkış yolu arayıp bir gelmek deneyebilir buradaki. Çünkü hatasının da farkına varacak yani, e, size ettiğini çektiğini, bir karma ödediğini bilincine gelebilecek. E, fakat burada ciddi de özellikle burada şey burçlarını veriyor. Boğa, Başak, Oğlak, Yay, Yengeç. Bu burçlara mensupsa ciddi de para sorunları yaşayacak. Bir türlü, e, kendini sağlama alamayacak. Hep az bir kazancı olacak. Kıt kanaat geçinecek, asgari ücretle çalışabilir, asgari ücretin bir tık üstüyle çalışabilir. Hep böyle Ee, hani iş konularında başarılı olsa dahi ya eline geçen paranın bereketini göremeyecek, gidecek başkalarına verecek. Kendine hiçbir şey kalmayacak, prens formunda kalacak ya da hiçbir zaman işinde gücünde yükselemeyecek. Hiçbir zaman kral pozisyonunda bir yerde ya çalışamayacak ya kazanamayacak. Hani hep bir prens olarak kalacak maddi anlamda. Yani en düşük versiyon. Ee, aslında çok fazla sizi maddiyata da tercih etmiş olabilir kişi. Çünkü çok tutumlu, cimri, paranın değerini çok bilen, çok çalışma hevesi olan, çalışkan bir insan olarak veriyor. Fakat bu onun bir süre sonra şey, psikolojisini de bozacak. Yani denge kaybı veriyor. Burada ciddi anlamda denge kartının ters gelmesi psikolojik rahatsızlıklara işaret eder. Özellikle de hani aşk diye bir şey yoktur, sadece iş vardır diye odaklanmış bir insansa bu kişi bir süre sonra ciddi anlamda kendi içgüdülerini veya işte kendi ruhunu reddetmeye çalıştığı için ruhu da bu, e, adamı veya kadını reddedecek ve ciddi fiziksel ve ruhsal anlamda uyumsuzluklar yaşayacak. Yani, e, beden ruh dengesi bozulacak bu insanın. Özellikle de kaderinde çok olumsuz bir döneme girecek ve gereksiz yere iş yerinde tartışmalar çıkarabilir. Aşk hayatında tartışmalar çıkabilir. Çünkü bu, e, insan ruhunu reddediyor. E, ve ilişkilerinde, özellikle de bireysel arkadaşlık ilişkilerinde dahi dengesiz olacak bu kişi. Enerjisini bir sürü alana bölmeye çalışacak, farklı farklı ilişkiler denemeye çalışabilir. Hepsi bozuk olacak. Ruh sağlığı bozuk olacak çünkü genel anlamıyla. Yani bir dengesizlik, huzursuzluk, sürekli hayatında bir şeyleri tutturamamak, e, bir şeylerin hep eksik kalması hissiyatı ve şanssızlıklar peş peşe yaşayacak. Şimdi burada asıl karma dediğimiz süreci bir önceki desteden daha çok bu deste yaşayacak diyebilirim. Çünkü bu deste girişeceği her de teşebbüste başarısız olacak. Her teşebbüste diyor aklına size ettikleri gelecek. Aklına size bıraktığı gelmesi gerekiyor. O yüzden bu kişinin giriştiği her teşebbüste evren onu tıkan, tıkanmaya getirecek. Yani işlerini durduracak. Ee, ve aklına sizi getirecekler. <laughs> Ay çok sinir bozucu burası. İnşallah kimseye olmasın ama çok sinir bozucu. Her mesela diyelim iş hayatında bir iş ilişkisi var. Bozuldu. Niye bozuldu? Aslında onun huzursuzluk dengesizliğinden bozuldu. Çünkü uyumsuz da bir karaktere bürünecek. Ondan sonra bir düşünecek, aklına sizle ayrılışı gelecek.
Ve şunu fark edecek. Ha, hayatımdaki benim şansım oymuş ve şu an o gittiğine göre şanslı dönemim de bitti. Ama korkak bir insan olduğu için adım da atamıyor. Kendini bir kısır döngüye sokacak. Ve bu onun sorunlarını ciddi derecede arttıracak. Hayatı çok mutsuz gidecek bu insanın. Ve şunu fark ediyor. Benim kaderim de onunla ayrıldıktan sonra olumsuza doğru bir dönüşüm oldu. Bu sorunlarla başa çıkamadığını anladığı noktada bir süre dayanacak. Ama anladığı noktada bu kişi size adım atacak. Bu kişi hatta bir anda böyle, e, aranızda yol, mekan, mesafe varsa arabayla veya işte seyahat ederek sizin ka- yanınıza gelebilir, karşınıza çıkabilir bir anda. E, ve yaşadıklarını anlatabilir bu kişi size. Yani bana başıma böyle böyle şeyler geldi, senden mi diye sorabilir en azından. Tabii bu, e, e, bu insanın ego durumuyla da alakalı. Yani çok egosantrik bir insansa işte senin yüzünden başıma şunlar şunlar geldi diye, e, sizin karşınıza çıkacak ama egolarını törpüleyebilmiş, düzgün, erdemli bir insansa gelip özür dilemek isteyebilir burada. Yaz aylarını veriyor. Yine burada da süreç Temmuz ayları diyebilirim. Yani sonbahara kalmaz bile. Ee, ama tabii ki sene vermeyeyim. Sene olarak hani herkesin farklıdır durumu, yaşayacakları, insanların dayanma süresi farklıdır. Çünkü bu insan burada başa çıkamayacağı hale gelene kadar dayanacak. Her olayda hatırlayacak sizi bıraktığını, terk ettiğini ya da kötü ayrıldığınızı ve ondan sonra anlıyor. Hani evet diyor, tamam ondan oluyor. Sonra başına bir kötülük daha geliyor. Evet diyor, ondan oluyor diyor. Bayağı bir sabredecek, bayağı sabırlı, azimli bir insan. Ama işte psikolojisi bozulmaya başladıktan sonra bir noktadan sonra ipler kopuyor artık. Yani gelmek zorunda bırakılacak bu insanda evren tarafından, evrenin müdahalesi tarafından diyor. Evet, bu insan bir hırsızlığa, bir kayba uğrayacak. Bakın bu kişi sanki geldiğinde sizin hayatınızda çok cesur, sabırlı bir insan olacak. Yani bu kişi sizi zaten kaybettiğinde gelip adım atacak. Siz çalınmış olacaksınız. Ve bu kişi maddi anlamda da, e, birisi tarafından zarara uğratılabilir. Ufak da olsa bir meblağ kaybı, para, parası çalınabilir. Hırsızlığa uğrayabilir. Sizi çok düşünmesi bu insanın en büyük cezası olacak. En büyük karması o. Sürekli düşünecek, sizi aklına getirecek. Bakın adam düşünüyor kadını ve sonra bu hale gelecek. Umutsuzluk. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Çünkü kaptırmış olacak başkasına. Bakın gelip adamın yanından çalıyorlar.
Yani bu deste de amma kötüymüş, içim karardı. <laughs> Ne, ne, nasıl bir beddua ettiniz? Evet, bu insanın maskesi düşecek. Bu insan maske takıyor size. Belki de sizi sevmediğini söyledi ya da oynadı sizinle. Tamam mı? Bu her neyse bu insanın maskesi düşecek ve bu insan sürekli durup durup düşünecek. Ne yaptım ben? Niye böyle yaptım? Sürekli bu insan bir de aşırı analiz eden bir insan. Aşırı kafasında her şeyi analiz ediyor. Sürekli düşünüyor. İşte bu onun aslında sonunu getirecek. Dengesini bozacak. Ama eninde sonunda bu insanın maskesi düşecek. Arkadaşlarının eline bakacak bu kişi ya. Yani bu insanın rezilliğini sanki arkadaşları falan görecek. Çevresi yardım etmek, destek olmak isteyecekler. Ya size getirmeye çalışacaklar bu kişiyi ya da maddi anlamda. Hani gel biz sana yardım edelim. Arkadaşlarına koşacak bu kişi. Kötü hallere düşüp. Evet, fırtına uyarısı. Hayatında her şey dağılacak bu insanın. Her şey. Neden biliyor musunuz? Zamanında temizlemesi gereken şeyler varmış bu insanın hayatında. Siz belki de bir şeylerden şikayetçi oldunuz. Belki madde kullanıyordu, belki psikolojik sorunları vardı, belki işte yanlış arkadaşlıkları vardı, yanlış çevresi vardı, belki eski partnerleriyle hala görüşüyordu. Hani onları temizlemesi gerekirken temizlememiş bu insan. Ve artık, e, sizi dinlemediği için yani küf tutuyor. Hayatı küf, küf tutuyor, küfleniyor. Ve mecbur temizlemesi gerekecek. Yoksa çıldıracak yani, delirecek. Hayatı yani çok sinirlendirecek, onu kızdıracak, paramparça edecek, hayatında böyle fırtınalar kopacak olaylar gerçekleşecek. Evet, büyük patlama. Hayatını değiştirecek bir deneyim yaşayacak. Ya duygusal patlama yaşayacak. Bu insan duygularını da çok bastırmış olabilir size karşı. Ve eğer böyle bir şey yaptıysa, yani maske taktıysa, sizi sevdiği halde saklandıysa patlayarak yani, e, gelecek ve sanki o durum da dengesini bozuyor, psikolojik, ruhsal sağlığını bozuyor. Ama arınıp gelmesi gerektiğini geli-, ge-, biliyor. Yani bu sefer daha korkusuz. Çünkü burada korkaklıktan dolayı başarısız olmuş ya da maske takmış bu insan size. Ya da ortada bırakmış sizi. Ve artık bu durumdan arınacak. Çünkü geçmişin yükleri, bakın burada karmaları temizleyecek aslında. Ama işte temizlenene kadar sanki birilerine borç verecek, bu verdiği borçları alamayacak ya da parasını çalacaklar ya da kredi borcu ödeyecek birinin ya da işte kefil olacak, ortada bırakılacak.
Ama gelecek. Yine de gelecek ve burada olumlu düşünmeyi öğrenmesi gerekiyor bu insanın aslında. Ve sizin onun sürpriz yumurtası olduğunuzu. Yani, e, dünyası baş aşağı tersine dönecek. Şu anda iyi görünüyor olsa bile, yani şu çubuk şöyle durması gerekiyorsa böyle dönecek hayatı. Ters yüz olacak her şeyi. Unutulmayacak derecede kötü günler onu bekliyor olabilir ama burada olumlu bakmayı öğrenmesi gerekiyor aslında. Belki de sizinle ilişkisine hep olumsuz bakmış ve burada aslında evren ona şu mesajı veriyor. Olumlu bakmayı öğrenmelisin. Yoksa ben sen öğrenene kadar hayatını ters yüz ederim. Evet, bu, bu kişinin de karması bu. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.